Stamina da olsun anasını satayım.
Arkada şurada. Aa buldum.
Aynen orada.
Ben tokum, siz yiyin hepiniz. Ben fullüm neredeyse.
İyi ikiniz de geldiniz. Beraber başlayalım artık kime ne kalırsa. Dönemiyoruz hiçbirimiz.
Ben her türlü yerim, küçüğüm.
Şu mesela böyle beslenmek çok iyi değil mi? Arkadaşlarınla böyle. Kaburga var burada, gel devam et.
Aynen. Ben fullledim ya.
Biz yiyemiyoruz anasını satayım ya. Kaburga küçükler için.
Aynen, yarılandım midem. İyi iyi.
Neyse en azından doyurduk biraz.
Acıkırsa yerim.
O E çıkmayana kadar doyduğun anlamına gelmiyor bu arada. %100 olduğunu yani.
Hı. Şu an çıkmıyor. Bu müzik biraz gereksiz olmuş sanki ya.
Bizim az önceki cesetler burada durmuyordur değil mi?
Bunda şeyin filan önüne geçerler ama ya. Hani oturup da büyüyorsun ya.
Yani bir şey yapınca mı büyümesi lazım diyorsun.
Yani yoksa koy kenara bir tane büyük yiyecek al.
Ama yiyecek de geçiyor ya bir yerden sonra.
Şurada,
Yiyecek hem geçiyor hem de
Aha ava var, ava var.
şurada solda geldi.
devamlı dolaşan adamlar var ya.
Mete ava var burada, gel istiyorsan.
Yo, ben hala fullüm ya.
Buldum ben avayı.
Siz ısırın, ben acemiyim. Aradan çekileyim.
Zaten ben dalayım, siz sadece takip edin. Şey olmasın, birbirimizi ısırıp öldürmeyelim. Neyse kolay olacak bu ava.
Ya ava gidiyoruz yani. İğrenç espri.
Bak CTRL'e basıp çökünce stamina'nın orada iki tane ok çıkıyor böyle bir.
Havayı
Ama bende çıkmadı.
onu avladıktan sonra yedikten sonra benim tarafa gelsenize.
İlginç.
Aa ölmedi lan tekte. Chat'e bakıyordum öldü diye. Rahat rahat. Aa!
Çift.
Atan çekil Atan. Hani yapmıyorduk böyle?
Yok sen arkadasın diye yapamıyorum.
Ya arkada o mu? Takip edeceğim.
Vallahi bir saniyelik ping girer. Yine patates oluruz.
Kanamadan ölmüş bu arada, gelin.
Haklısın valla.
Bu tarz oyunlarda çünkü ne zaman neyin hangi pingi yaşayacağım belli olmuyor genelde.
Ya zaten donuyor arada oyun kendiliğinden. Ne zaman en büyük haline gelirsin?
Ya
Bak yes.
tekstürler harika zaten böyle. <laughs> Yeşillikler falan.
Muhtemelen yarım saate falan şey olur.
Doymuşum.
Abi yine ben doyamadım ya. Yine kaburga kaldı.
Ha 82.
77'de kaldım ben. Neyse su içip Mete'ye gidelim. Lan bu arada bu 150 kişi nerede serverdaki ya?
150. kişi bendim ha girerken.
İlginç yani kimseyi bulamamamız şimdi de.
50 kişi porttadır kesin.
<laughs> Ya Port'ta ya Port şey orada genelde Utah Raptor'lar yuva yapıyor orada.
Port'ta ne yapıyorlar?
Bir tek onların girebildiği bir bina var. Oraya gidip yuva yapıp orada 15-20 kişilik çete halinde takılıyorlar. Onlar da orada olduğu için herkes oraya gidiyor. Orada savaş çıkıyor sürekli.
Bizim yok mu öyle bir yerimiz?
Yok. Raptor'ların var bir tek öyle. Biz az önce orada patates olduk.
50 kişi kapasite iyiymiş ama. Gerçi böyle bir map'e.
Az bile kalıyor. Baksana kimseyi göremiyoruz.
Buldum.
Yem mi buldun?
Hayır, adamları buldum.
Hadi geliyoruz. Ama ne adamlar.
Bilmiyorum, 2 saattir sesi takip ediyorum. İyice yaklaşmaya başladı ses. Şu tepedeler büyük ihtimalle.
Yani Utah Raptor'lar, yani dinozor türü. Bu bildiğin Raptor'lar var ya.
Aa, ava sesi de duydum.
Sen uzaksın ama bizim staminalar yetmeyecek oraya kadar. Bir dinlenmemiz gerekecek muhtemelen.
Ben şey yapıyorum zaten ya. Saklanıyorum.
Yalnız gerçekten çok hızlı koşuyor Karno ya. İyi bayağı yani.
Zaten ben de şey olacağım şimdi. Büyüyeceğim.
Ben geliyorum senin oraya doğru yöneldim şimdi. Raptor'ı biz zaten intihar görevi yaptık. Görmüşsündür orayı.
Burak bu oyunda da böyle saçma bug'lar var mı? Kayada kalmak falan gibi hiç başına geldi mi?
Yani biz başımıza gelmedi bizim ya. Bir 30 saatimizde var, daha fazlası vardır hatta.
İyi o zaman ya. Genelde bu tarz oyunlarda ya böyle otoboka sıkışıyorsun ya.
Ya onu adminler var zaten, şey yapıyor, kurtarıyor seni hemen ya.
Bazen chat'e yazıyorlar bazen.
Ya.
Hatta ben yani
Ve hey admin, I'm stuck.
Onlar da otoboka sıkışmıyorlar. Gidiyorlar iki tane telin arasına atlıyorlar mı atlıyorlar. Ne bu?
ne buldun?
Aa, ne olduğunu göremedim.
Enerjim bitti.
Sağımdan gidiyor. Beni mi gördü o? Yok. Ama bizim kadar hızlı neredeyse ya.
Şey filan getirirler büyük bir ihtimal ya. Yiyecek kalitesi filan atağını arttırır filan. Hızlı büyümeni sağlayan.
Nasıl sağından gidiyor lan? Biz de buradayız.
Deniz kenarındalar. Deniz kenarında. Bir tane deniz kenarında.
Tam olarak nerede? Yönü nere?
Tam senin ön tarafında deniz kenarından koşuyordu yukarı doğru.
Benim pek enerjim yok.
Soldan da biri bağırdı.
Solda biri böğürdü de.
Şeydi o ya. Karno'ydu. Aa burada burada.
Bu neci lan?
Ne bu?
Bu iki tane şeyli Dilo değil mi bu?
İblo mu?
Ne yapıyoruz?
Yemiyor.
Keselim mi?
Kes hacı kes.
O zaman combat benden.
Hadi.
Kanadım. Ama ısırdım.
Aha ısırdım valla.
Sen çok şey yapma ama ya Ares.
Dikkat. Ben oturuyorum.
Yok yok ben zaten böyle önümden geçer.
Bana vuruyor, bana vuruyor, bana vuruyor. Dikkat. Sıkıştım.
İki kere ısırdım.
Kanıyor çok fena kanıyor. Çok fena.
Kanadı zaten ölecek ya.
Enerjim de bitti. Enerjim bitti, oturuyorum.
Bir ısırık daha aldım.
Ben de kanıyorum ama onu da ısırdım.
Ben ısırdım.
Allah Mete abi.
Bir daha ısırdım. Ölecek o ölecek.
Isırdım.
Tamam beyler kaçın uzayın. Kana...
Oo, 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 beni ısırıp duruyor. Abi nasıl bu kadar hızlı olabilir benden ya?
Öldürdüm.
Çok pis kanıyorum.
Mi sen?
Ben çok pis kanıyorum.
Çök hemen çök. Kanayan varsa çöksün hemen.
Pezevenk ya.
Arkadaşımız yemek mi oldu bize şimdi?
Yok
Arkadan geliyor lan. Kaç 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 kaç. Bırak kaç kaç.
Oha!
Kanıyorum ben. Öldüm ben ya.
O ambush atacak bu arada.
Bu ne canı?
Atamadı. Staminalarınızı koruyun bu arada.
Giga bu anladığım kadarıyla. Tam kafasından.
Ben kandan öldüm
Burak sana geliyor. Burak
Bana geliyor değil mi?
ben ya.
Sıçtım ben. Orospu çocuğu.
Ben kandan öldüm.
döndü. Döndü döndü döndü.
Öldün mü, kaçabiliyor musun?
Atan çökseydin keşke ya.
Geliyorlar dediniz.
Ben çöktüm şu an adamı görüyorum.
Bana hemen
Bana doğru geliyor mu?
Bizim bir
oturacaktım.
Sarp.
Yok yok bizim yemeğin orada.
Neyse karnımızı doyurun.
Bana davet atsanıza, ben yakınım bu arada.
Oo görüyorum ibneyi şu an.
Sanki bana doğru geliyor ya.
Dur. Neydi? Kasugi.
Ben girmeyeyim hiç ya bakayım.
Ay morali bozuldu.
Ya oturayım dedim, saklanacaktım. Oturamadan kan kaybından gittim ya.
Benim dibimde şu an görüyor musun?
Ya oğlum ben direkt öldüm.
Ben de
Burak
Kuyruğumu ısıra ısıra öldüm.
takip ediyorum şu an. <laughs> Atan kanamadan ölmesi çok komik ama ya.
gelse de Burak.
<laughs> Geçmiş olsun. Bekleyebilir ha, yemeğin oraya inme.
Yok yok ben stamina dolduruyorum şu an zaten. Adam daha demin götüme kadar geldi. Kıpırdayamadım korkudan.
Atan şey yaparken böyle kıçına takıldığında biri seni kovalarken sağ sol kaçmaya çalış. Düz düz bir şeyde koşmaz. Çünkü mesafe arandaki mesafe adamla bozulmuyor ya senin.
Yok yok, kaçıyordum.
O ısırmaya devam ediyor sen kaçarken.
Hani
Mete çok yakın bu arada. Mete dibimize doğmuş.
Doğru geliyorsa arada adam var.
Mete şeye gidiyorsun. Giga'ya doğru gidiyorsun bu. Ya Akro o herhalde ya. Bir şey değil mi? Akro'ydu o galiba. Çok büyüktü çünkü. <laughs>
Orada sudan bir şey geçiyor bu arada Burak gördün mü?
Benim arkamda mı?
Yok yok. Daha deminki yemeğin orada.
Ha yok görmedim. <laughs> Klasik hata diyor.
O mu acaba?
Bak.
Aynen oymuş bak suda suda.
Ha başka bir şey bu.
Yemek yiyor abi.
Bu biraz Raptor gibi duruyor bana. Yetişkin Raptor gibi geldi. Yemek yiyiş tarzından. Mete savaşta öldü zaten. Atahan kanamadan öldü.
Vallahi ben 3 ısırık aldım kenara kaçtım sonra hiç.
ya ben oturdum. Siz geliyor geliyor deyince kalkmak zorunda kaldım.
Ya ama şey kalkınca zaten ölecektin ya, bekleseydin gelmezdi belki sana. Beni kovaladı çünkü.
Yani azıcık ilerleyip oturacaktım yine.
Bir şey diyeceğim ya, bu Sabrex galiba. He Sabrex.
Sabır ediyor belli zaten anasını satayım. Adam orada iki etin üstüne oturdu bekliyor.
Şeyde mi bekliyor? Öteki de mi bekliyor?
Vallahi bir tane devasal bir şey var şu an burnumun dibinde.
Ya benim buna girmem mantıksız olur şimdi muhtemelen. Bakıyorum da yemeğimizi güvene alayım diye. Ya yerim iyi aslında benim. Ben bu uzaktan izlemeye devam edeyim. Hayatta kalmak için aklımızı
Aynen, vahşi doğa şartlarına hemen uymaya başladım ben burada.
Aynen. Counter Strike oynamıyoruz yani.
Burada bekliyorum.
Gidip sıkayım adama diye bir şey yok burada. İzleyeceksin. Doğaya da saygı duyacaksın. Senden güçlüyse izin vereceksin adama yani.
Aynen öyle. Biz